Evet arkadaşlar, karbon kimyasına giriş ünitemize e, devam ediyoruz. Üçüncü bölümümüz doğada karbon. Şimdi arkadaşlar burada karbon elementinin özelliklerini ve özellikle allotroplarına bakacağız. E, şimdi karbon elementi bir kere işte organik bileşiklerin yapısında bulunduğu için tüm canlıların yapısında bulunuyor. dört A grubunda periyodik sistemde on dördüncü grup diyebiliriz hatta. Hatta o grubun ismi karbon grubudur. İlk elementi karbondur. Ve karbonumuz ametaldir. Bunu bilelim. O yüzden kovalent bağ yapıyor yani. Hani organik bileşiklerde kovalent bağlı. Kararlı bileşiklerinde dört bağ yapar. Yani arkadaşlar bir kere şunu aklımıza iyi yerleştirelim. E, karşımıza çıkan bütün organik bileşiklerde biz ne olursa olsun karbona dört bağ yaptıracağız. Ha üç bağ yaptığı durumlar olmaz mı? Olabilir ama o kararsız olur işte. Mesela C H üç, e, burada karbon üç tane hidrojenle bağ yapmış ama bir tane bağ boşluğu var. Şuraya bir şey bağlanacak demektir. İleride onları başka konularda göreceğiz. Farklı allotrop yapılarında bulunabilir. Elmas, grafit, fulleren vesaire e, karbonun doğal ve yapay allotropları var. Şimdi onlara bakıyoruz arkadaşlar. Bunlardan ilki elmas. Elmas karbonun doğal allotropu. Karbon atomları düzgün dört yüzlü yapısına göre bağlı. Ne demek o? Bak şurada bir karbon var. bir, iki, üç, dört tane karbona birer tekli bağıyla, yani arada ikili bağ falan yok, bağlanmış durumda. Ama her karbon için bu durum geçerli. Her biri dört taneye bağlanıyor. Bu şekilde bir ağ örgülü yapı oluşuyor. Bu yapıya da düzgün dört yüzlü yapı diyorlar arkadaşlar. Elmasın e, fiziksel görünüşü de genel olarak bu şekildedir. Her karbon atomunun dört karbona bağlı olduğunu söyledik. En sert maddedir elmas ama doğal yollardan yapılan. Yoksa yapay yollardan başka maddeler de sentezlenebiliyor. Renksiz ve saydamdır. Elektriği iletmez, ısıyı iletir. Bakın elmas elektriği iletmiyor. Çok sıkı bağlı olduğu için elektrik buradan geçemiyor gibi düşünün. Isı iletilebiliyor. Cam kesme özelliği var. O yüzden matkap uçlarında kullanılıyor. Ayrıca mücevher olarak da zaten elmasın kullanıldığını biliyoruz. Şimdi gelelim grafite. Grafit arkadaşlar bir nevi kömür gibi düşünebilirsiniz. İşte burada resmi var. Ama hani kömürün en saf hali. Normalde kömür, taş kömürü içinde bir sürü yabancı madde de içerir. En saf hali grafittir. O şekilde düşünün. Grafitte karbon atomları düzgün altıgen yapılar oluşturur. Yapılar şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi arada bazıları ikili bağ yapıyor. Niye? dört bağını tamamlaması lazım. Mesela şöyle üç yaptı. E bir tane de ikili bağ var. Şu ne yaptı? bir, iki, üç yaptı. Bir tane de ikili bağ. Her biri bu şekilde ikili bağlar yapıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde oluşan altıgenler şöyle tabakalar halinde, bak bir altıgen bal peteği gibi böyle örgü yapı. Altta bir örgü yapıda, bir örgü yapıda böyle tabakalar şeklinde diziliyor.
Bunun şöyle bir olayı var. Bu tabakaların içerisinden elektrik iletimi sağlanıyor. Yani grafit ısıyı da elektriği de iletiyor tabakalar arasında boşluk olduğundan. Ve bu da doğal bir allotrop, elmas gibi. Ama elmas elektriği iletmiyordu. Grafit elektriği iletir, hem de iyi iletir. O yüzden pillerde kullanılır. Kalem uçlarında da bu siyah kalem, kurşun kalemler e, grafittir arkadaşlar uçları. Her karbon atomu diğer üç karbona bağlı ama bir tane ikili bağ var, onu unutmayın. Fiziksel yapı olarak yumuşaktır, siyahtır, parlaktır ve kırılgandır arkadaşlar. Grafit böyle toz gibi dağılır. E, çok sert bir yapısı da yoktur. Şimdi gelelim <coughs> karbonun e, yapay allotroplarına. Yapay allotroplarından biri fulleren. Şimdi fulleren e, bunlar çok küçük yapılar oluşturarak elde ediliyor. Yani çok küçük yapılarda sentezleniyor bunlar. Zaten laboratuvar şartlarında beşgen, altıgen ve yedigen yapıları içerebiliyor ki buradaki altıgen yapıları oluşturmuş ve bir top şeklini almış. Bunların tüp, çubuk, halka şekilleri var. Hatta tüp şeklinde yapılanlardan nanotüpler oluşuyor. Onu en son gö- göstereceğim. Ee, burada da her karbon atomu diğer üç karbona bağlıdır arkadaşlar. Yapısı biraz grafite benziyor. Çok iyi bir iletken, elektrik iletiminde kullanılıyor. Güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında, kurşun geçirmez yeleklerde fulleren kullanılır arkadaşlar. Gelelim grafene. Grafen çok yeni bir allotropumuz. Son yıllarda sentezlenmiş olan. Yine altıgen şeklinde karbonlarımız var ama iki boyutlu yapıda. Yani aslında nedir biliyor musunuz? Hani grafitte böyle tabakalar vardı ya, altıgen tabakalar alt alta diziliydi. Buralarda böyle altıgen tabakalar diziliydi. Şimdi bu altıgen tabakaların birini alırsan o grafendir işte. Yani grafen tabakaları birleştiğinde grafiti oluşturuyor. Adamlar şunu almışlar buradan. Bunun özelliklerini iyileştirerek yeni bir madde elde etmeye çalışmışlar. Ve ısı ve elektriği çok iyi ileten saydam görünümlü bir madde üretmişler. Hızlı şarj aletlerinde grafen kullanılır. Elektronik kağıtlar vardır bu şekilde üretilen. Su geçirmeyen kıyafetler, hafif uçaklar, bunlar da arkadaşlar grafen kullanılıyor. Üzerinde de çalışmalar devam ediyor. İleride e, çok e, çağ atlatacak e, buluşlara, keşiflere kapı açabilecek biz bir allotropumuz grafen. İsterseniz bir, biraz araştırın. Çok önemli bir allotrop. Pek çok teknolojik gelişmeyi beraberinde getirebilecek bir allotropumuzdur. Şimdi karbon nanotüpler var. Aslında bu ayrı bir allotrop olarak değerlendirilmiyordu. Ama e, M E B kitabında ve bazı kaynaklarda bunu ayrı bir allotrop olarak aldıkları için, ayrı bir grup olarak daha doğrusu aldıkları için biz de burada ayrıca verelim. Bu fullerenden ve grafenden elde edilebiliyor arkadaşlar nanotüpler. Mesela şey gibi düşünün, fullerenin silindir hali.
gibi düşünün. Silindir halinde yapıldığı zaman ona karbon nanotüp deniyor. Nanometre metrenin milyarda biri. O kadar küçük yani. Nanoteknolojide kullanılıyor. Adı üstünde zaten. Ee, çapları nanometre, uzunlukları ise milimetre. Yani şöyle uzunca yapınca ancak işte bir milim falan oluyor yani. Çapları ise çok daha küçük, nanometre boyutunda. Yani metrenin milyarda biri boyutunda. Ee, bunlar çaplarının milyonlarca katı uzunluklara ulaşabiliyor. Ee, sağlamlığı, elektrik iletkenliği vesaire çok daha iyi diğer allotroplara göre. Ee, elmastan daha sert, çelikten daha sağlam özellik gösteriyor. Elektrik iletimi çok iyi. Ee, elektronik nano boyutlu cihazlarda kullanılıyor. Yani teknolojinin içerisinde pek çok yerde kullanılabiliyor. Hidrojen pillerinde, şarj edilebilir bataryalarda, özellikle işte hızlı şarjlarda vesaire. Güneş pillerinde, organik güneş pillerinde, biyosensörlerde, mesela bu kalp vesaire buralarda kullanılan sensörler var. Ee, bunlardan yararlanıyor nanoteknolojiden ve karbon nanotüplerden yararlanıyor arkadaşlar. Evet, mesela bir tane soru çözelim. Ee, diyor ki karbon allotroplarından elmas en sert doğal maddedir, değil mi? Bunu söylemiştik. Nanotüpler karbonun grafit allotropundan elde edilir. Evet, e, aslında yapay olanların hepsi grafitten elde ediliyor gibi düşünebilirsiniz. Fullerenler e, karbonun doğal allotropu değil, yapay allotropudur arkadaşlar. bir ve iki diyebiliriz. Evet, ünitemizin dördüncü bölümü Lewis yapıları arkadaşlar. Şimdi e, bizim organik bileşiklerimiz kovalent bağlı olduğu için bu nedenle de e, bunları Lewis kurallarına göre Lewis yapılarını yazabiliriz. Mesela organik bileşiklerin Lewis kurallarında ne vardır? İşte elektronları, mesela son katmandaki elektronlar bu şekilde noktayla gösterilir. Bunlar bağ yaptığında elektronlar yan yana ya bu şekilde ya da şu şekilde yazılır. Yani hidrojenin son katmanında bir elektron var. Bu elektronlar ortaklaşmış kovalent bağ yapmış. İşte florun son katmanında yedi elektron var. E, bu yedi elektrondan altı tanesi eşleştiği için şu tekli tekli kalanlar ne yapıyor? Bağ yapıyor. Azotun üç tane tekli kaldığı için bu tekli kalanlar ne yapıyor? Bir araya geliyor. Üçlü bağ yapıyor. Yani azotun şöyle bir yapısı olmuş oluyor. Şuralarda birer çift elektron kalıyor. Organik bileşiklerde bu mantıkla yapılacak. Yalnız burada hani e, işimizin kolaylaşması açısından birkaç şey söyleyebiliriz. Mesela karbon atomu her zaman dört bağ yapacak. Bunu zaten daha önce de söylemiştik. Hidrojen bir bağdan fazla yapamaz. E, karbon hidrojen dışındakiler genellikle dublet ya da oktet tamamlayacak şekilde yazılır. E, birkaç istisna var ama genelde dublet, yani ikiye, işte mesela hidrojen şöyle bağ yaptığı zaman iki elektron ortak kullandığı için ikiye tamamlamış oluyor kendini. Karbon mesela dört tane bağ yaptıysa iki, dört, altı, sekiz oktete tamamlamış oluyor. Bunların dışında arkadaşlar oksijen genelde iki bağ, Genelde ama bunda istisnaları var. Azot genelde üç bağ yapar gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar geneldeyken karbon her zaman için dört bağ, hidrojen her zaman için bir bağ yapacak. Bunu hiçbir zaman değiştirmiyoruz. Diğerlerinde değişiklikler olabiliyor. Şimdi mesela H C'nin Lewis yapısını yaz dediğinde ben karbonu alırım. Karbon bir kere merkez atomdur. Merkez atom ne demek? Yani diğerleri ona bağlanacak. Ortaya bir karbonu yazacaksın. Sonra bir tarafa hidrojeni yazarım. Hidrojen bir bağ yapacak zaten. Diğer tarafa azotu yazarım. Şimdi karbonun dört bağ yapması gerekmiyor mu? O zaman birini burayla yaptıysa tak tak tak. Üç tane de burayla yaptı. Al sana dört bağ. dört bağını tamamladı. Peki oktet dublet tamamlandı mı? Mesela hidrojen her bağ iki elektron olduğu için ikiye ulaştı. Karbon iki, dört, altı, sekize ulaştı. Azot iki, dört, altı. E ne olacak sonra? yedi, sekiz. Üzerine iki nokta daha koyacaksın. Oktetine ulaştıracaksın. Gelelim devam edelim. C H iki O diyor mesela. Şimdi karbonu yine merkeze alırsın. İki tane hidrojeni varmış. Bir tane oksijeni varmış. Peki oldu mu şimdi? Olmadı. Niye? Karbonun dört bağ yapması lazım. Buraya bir tane daha koysam olmaz. Hidrojen bir bağ yapacak. Buraya bir tane daha koysam olmaz. Hidrojen bir bağdan fazla yapamaz. Ama buraya koyabilirim. Oksijen iki bağ yapabilir. Peki oktete dublete ulaştık mı? Hidrojen ulaştı iki, iki. Karbon iki, dört, altı, sekiz. Aa, karbon da oktete ulaştı. Peki oksijen iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde bunları da eşleşmiş olarak koyuyorsunuz. Çünkü zaten eşleşmeseydi o da bağ yapardı. Yapacağını yapmış, kalanları çifter çifter üzerine yerleştiriyorsunuz. Mesela C iki H beş O H diyor. Hmm, şimdi bu biraz daha karışık bak. İki tane C var. Bunlar arasında kesin bağ olacak yani. Beş tane hidrojen var. bir, iki, üç. Buna ne yapayım? dört, beş. Bakın burada bir şeye dikkat. Şunu altıncı bir hidrojen olarak bağlayamazsın. Bunu direkt O H olarak bağlayacaksın. Adam boşuna ayrı vermiyor yani O H'ı. O zaman şöyle yapalım. O H. Sonra karbonlarda, hidrojenlerde sıkıntı yok. Oktete dublete ulaşıyorlar. Ama oksijen bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, iki tane bağlı için dört, altı, sekiz. sekiz tane elektrona ulaşmış oldu. Yani oktetine ulaşmış oldu arkadaşlar. Bazı sorulara bakalım mesela. Diyor ki hangilerinin Lewis formülü doğru verilmiştir? C H dört sayıyorum. Karbonlar, şunlar bağ oluyor. Bakın şu çiftli çiftli elektronlar bağ oluyor. O yüzden problem yok. dört bağ yapmış. Hidrojenin zaten üzerinde elektron kalmasına gerek yok. Dublete ulaşıyor.
E, C iki H dört. Bakıyorum. C, e, hidrojenler dört tane var. Hidrojenlerle birer bağ yapmış. dört bağını tamamlamak için iki bağ da burada yapmış. Elektron çifti zaten kalmıyor. Sıkıntı yok. Burada hidrojenler birer bağ yapmış. dörde tamamlamak için üç bağ da burada var. Problem yok. O zaman hepsi doğrudur diyebiliriz. Buna bakalım. C H iki O ki biz bunu yaptık az önce. Merkez atom karbondur. Bağ sayısı üçtür. Bak bir, iki, üç, dört. dört çıkıyor o zaman. Bu yanlış. Ortaklanmamış bağ yapmayan elektron çifti sayısı bir, iki. Çift olarak iki çift var. O zaman bir ve üç deriz. Bağ yapmayan elektron çifti sayısı iki tane. <clears throat> Evet, hangisinin Lewis formülü yanlıştır diyor yine. Mesela burada hemen görüyorum oksijenin elektron çiftlerini koymamış. iki, dört, altı, sekiz. Bunları koyması lazım. Bak şurada oksijenin elektron çiftlerini koymuş. iki, dört, altı, sekiz. Burada koymuş. Şunlar. Ee, şu hidrojen şununla yapmış. Bunlar yine aynı şekilde bak. Zaten e, elektron çifti arkadaşlar karbon hidrojen de kalmıyor. Onlar bağını tamamlıyor. E, oksijen, azot gibi moleküller de kalıyor. Bunlarda problem yok. Bu yanlıştır deriz. Evet, bu bölümü de burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde devam edeceğiz.